Video herkese merhaba. Sümişlerim kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber başlıktan da gördüğünüz gibi 21 gün boyunca AVM'de kayacağız. Tabii ben şu an elimde telefonumu tutuyorum. Çünkü şu an marketin sahibini arayacağım ve sonra ama çalışanın haberi olmayacak. Hani gizlice kalmaya çalışacağız Zuzi ile beraber. Zuzi bu arada benim köpeşim oluyor. Merhaba Zuzi de bakalım. Hav hav. Evet, duyduğunuz gibi Zuzi size merhaba dedi. Bu arada eğer ev turunun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Evimin aynısını yapabilirsiniz ama yorumlara yazacaksınız tabi. Evin aynısını yapabilir miyim diye. Eğer böyle derseniz ben o zaman ev turu çekeceğim. Çünkü bazı kişiler evimizi çalıyor biliyorsunuz ki. Neyse bir şey olmaz. Şimdi ben marketin sahibini arayacağım. Sizin karşınızın gözünüzün önünde. Bakın az önce aradık, konuştuk hatta. Şimdi arıyorum. Merhaba Aysun Hanım, nasılsınız, iyi misiniz? İyiyim canım. Sen nasılsın? Geliyor musun marketimize? Tabii Aysun Hanım, geliyorum. Tabii ki çalışanların haberi olmayacaktı değil mi? Evet canım, çalışanların haberi olmayacak. Tamam Aysun Hanım, hemen geliyorum. İşte böyle. Şimdi markete gidip sanki bir şey alıyormuş gibi yapacağız ama almayacağız. Hemen ben çantamı alayım. Şuradan çantamızı alalım. Telefonumuzu koyalım. Sadece telefon yeter bize. Şimdi markete gideceğiz. Tabii ki de market çok evimin aşağısında kaldığı için arabayla gideceğim. Evimin aşağısında kalmasaydı yürüyerek gidecektim. Arabada görüşürüz. Evet, markete gelirim. Evet Sümişlerim, şimdi markete geldik. Aysun abla bu diyor. Merhaba de Aysun abla. Merhaba canışlarım. Ben marketimizin sahibiyim. Şurada da hemen karşınıza gözüküyorum yani. Pekala, çalışanlara yakalanırsak ne olur? Size yakalanmamızı tercih edeyim. Çünkü yakalanırsanız size acilen beni arayıp polise şikayet edebilirler. Tamam. Siz şimdi çalışıyor musunuz burada? Evet, çalışıyorum. Evet, şimdi siz saklanıyorsunuz. Saklanın. Tamam, ben saklanayım. Evet, şimdi sanki bir şeyler alıyormuşuz gibi gezeceğim. Merhaba, siz marketin neyi alıyorsunuz? Biz marketin güvenlikleriyiz. Evet, güvenliyiz. Tamam. Arkadaşlar şimdi güvenliklerin olduğunu da duydum. Ve ben oyuncakların yerine saklanacağım. Aysun Hanım sizi çağırıyor. Ay, öyle mi? Tamam, hemen gideyim.
Evet arkadaşlar, birisini gönderdim. Burada saklanacak bir yer bulmam lazım. Buraya giremiyorum. Nereye saklanabiliriz? Alta saklanacağım. Şuradaki dolabı görüyor musunuz? Oraya saklanacağım. Oraya saklanayım. Bir dakika girmeye çalışacağım şimdi oraya. Beni görebiliyor musunuz arkadaşlar? Göremiyorsunuz değil mi? Evet, buraya saklanacağım. Yo, Aysun Hanım beni çağırmamış. Siz beni şakalamaya mı çalışıyorsunuz peki ya? Yok yok yok. Ben oyuncak bakacaktım da. O yüzden rahatsız oluyorum iki kişinin yanında durmasından. Tamam ama mağazamız bir dakika sonra, yani 2 dakika sonra kapanacak. O yüzden hızlı acele etmeniz gerekiyor. Ben de lavaboya gideceğim çünkü. Evet, adam lavaboya gitti arkadaşlar. Şimdi ben buraya saklanacağım. Adamın çünkü benim gittiğimden emin olması gerekiyor. Neyse, buraya saklanalım arkadaşlar. Aa, kadın gitmiş ya. Hı. Neyse, mağazayı kapatabiliriz. Işıkları falan kapatalım. Bir ışıkları kapatalım. Hadi canım, biz de buranın ışıklarını kapatalım. Oldu. Galiba arkadaşlar gitti. Ben şimdi çıkacağım. Evet arkadaşlar, çıktım. Mağaza bana kaldı. Hav hav. Ay canım, sen oyuncaklarla mı oynayacaksın? Evet arkadaşlar, azıcık oyuncaklarla oynayacağım ben de. Vallahi canım sıkıldı. Sıkılır benim burada. Mağazayı dağıtmamam gerekiyor bu arada. Bakalım. Hav hav. Sen o mu olacaksın gerçekten? Ben kız olmak istiyorum ama. Sen erkeksin hem köpüş. Hav hav. Tamam, al. Evet, köpüş onu inşallah parçalamazsın. Çünkü parasını ödemek istemiyorum. Neyse, yerine koyayım, para ödemeyecektim sonuçta. Neyse, markete bir gezelim. Ben yemek olarak hiçbir şey almadım. Çünkü burası market. Yiyebilirim. Pervaneyi açayım, burası serinlensin. Şimdi ama öncelikle ışıkların nerede açıldığını bulmam gerekiyor. Senin de karnın acıkmıştır köpüş. Bakalım. Bunu alacağım sana. Şunu açayım. Açamadım çantamı. Şunu alayım, bir yerde yeriz. Ben kendime alsam pizza alacağım. Pizza çok iyi. Tamam, bakalım. Evet bakalım. Sen burada dur. Benim bu. Bu da senin. İşte şimdi biz yiyeceğiz. İşte sümüşlerimiz şimdi yiyeceğiz. İçecek olarak da böyle içeceğim. Ne yapayım? Şimdi bana çok şey demeyin. Böyle görüldüsün demeyin. Markette kalıyoruz. Tabii bunların parasını ödeyeceğiz. Bakalım.
İşte bunu yere koyup da açmak istemiyorum. Elimde açacağım. Evet, yedirdim köpüşe de. Hav hav. Hav hav hav. Köpüş para çekiyor. Tamam, çekeyim. Arkadaşlar burayı ben bakmayın lütfen, şifreme gireceğim. Evet, şifreme girdim. Geliyor paracıklar. Bu kadardı. Evet. Paracıklarımızı çektik. Şimdi bunu ben kasanın içine koyacağım. Çünkü paraları aldık bir zahmet de yerine geri koyalım. Parayı ödeyeceğiz. Bu arada şimdi buranın ışıklarını açmam gerekiyor. Çünkü size şu an aydınlık gibi görünebilir. Ama ben ışıkları açmam gerekecek. Çünkü karanlıkta önümü göremiyorum. Baksanıza burada hayvanlar var. Oha, kaç lira lan hamster? 100 lira lan. Aha. Benim köpeğim sizden daha tatlı. <laughs> Ne diyorum ben, delirdim. Bu arada pervane çok iyi esiyor. Bakın şurada bir ışık bir şey var. Ona tıklayın. Bakın ışıklar açıldı. Neyse, açtım her yerin ışıklarını. Pekala şimdi ne yapabilirim? Arkadaşlar sanki ses geliyor. Emin değilim ama. İçeride birileri var diye yani, çünkü ışıkları kapatmıştık. İçeriye girelim, içeri. Arkadaşlar ses geliyor bu arada. Gelecekler kesin. Ben hemen acil yerime saklanmam gerekiyor. Şuraya saklanacağım. Allah Allah. Mağazanın ışıklarını biz kapatmıştık ya. Dur kapatayım ben ya. Pervaneyi de kapatmıştık. Mağazaya ne oluyor? Mağaza delirdi mi? Acaba ya. Şu ışık orada birisi mi var? Yok ya birisi. Neyse çıkayım ben artık. Evet arkadaşlar, bir daha mağazanın ışıklarını açmayacağım. Yani şüphelenmediler. Ama adam güvenlikçi dedi orada birisi mi var? Allah'tan gidip de bakmadı, görürseydi ben yakalanmış olurdum. Video berbat olurdu bu arada. Evet, şimdi kahve içelim bence. Kahve güzeldir. Temiz bir bardak çıkartayım. Çok güzel.
A, posta var, sticker var. Sticker çözeceğim. Yere oturup sticker çözelim. Hadi gel bakalım. Köpüşte sticker çözeceğiz arkadaşlar şimdi biz. Arkadaşlar sesler geliyor yine. Kesin bu sefer güvenlikler geldi. Şu an kapıda birisi var sanki ya. Yok galiba ya da ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Neyse bir şey olmaz. Varsa da var yani. Çalışın yani buranın sahibinin haberi var. Çalışanların sadece haberi yok. Sakın siz böyle şeyler denemeyin arkadaşlar. Yani biz bunu yapmak için çok şey yaptık. Buranın kimlik güvenlik şeyini aradık yani. Her şeyini baktık işte yani. Boş verin. Şunu şuraya koyalım. Buraya koyayım. Yere katayım. Neyse bakalım. Hadi bakalım. Hey sen dur orada bakayım. Burada ne işin var? Mağazamız kapanmıştı. Sen yoksa hırsız mısın? Şey ben hırsız değilim. Vallahi hırsız değilim. Buranın sahibinin haberi var. Gerçekten haberi var. Bu arada arayıp söyleyebilirim. Haberi var buranın bu arada. Haberi var mı? Pekala bizim niye haberimiz yok? Çünkü çalışanların haberi olmayacaktı. Sizin karşınıza istersem arayabilirim yani. Arayayım mı? Ara, çabuk ara. Tamam. Bu arada her şeyin parasını ödedim. Kasanın içine koydum. Yakalandık arkadaşlar. Alo Aysun Hanım, sizin haberiniz vardı değil mi? Bu markette kalacağımdan. Evet canım, kalabilirsin demiştim. Niye, ne oldu, yakalandın mı? Evet Aysun Hanım, yakalandım. Kim geldi? İsminiz ne? Mehmet derseniz anlar. Mehmet Bey gelmiş. Tamam Mehmet. Bakın sizinle konuşacakmış. Tamam Mehmet Bey, ben izin vermiştim. O yüzden yani iznim alabilir yani. Kalabilir de. Yani şimdi yakalandığı için çıkabilir. Tamam Aysun Hanım. Görüşürüz. Görüşürüz. Yani duyduğunuz gibi. Yani ne oldu canım? O kadar bana kızdın değil mi Allah Allah ya? Tamam özür dileriz. Vallahi güvenlik demem. Seni yakalarım tutarım vallahi. Allah'ım ben gidiyorum evime. Gitsen de iyi olur. Evet arkadaşlar, maalesef ki eve maalesef ki yakalanarak gelmiş bulunmaktayız. Ne yapalım, yakalandık işte. Yani Aysun Hanım olmasaydı bu arada kesinlikle hapse girmiş olurdum. Bir daha video atamazdım. Neyse, sümüşlerim, sizi çok seviyorum. Öptüm. Bye bye.